Biz bu yıl Cumhuriyetimizi sadece yaşasın Cumhuriyet diye kutlamamamız gerekiyor. Kutlamamamız. Arapların Orta Doğu'nun haline bakıp Mustafa Kemal idealine sarılmamız gerekiyor. Mustafa Kemal'imiz olmasaydı Araplardan bin beter olurduk. Sömürge olurduk be, sömürge. Mondros'u da unuttuk, Sevr'i de unuttuk. Sevr haritasını bir getirin. Sevr haritasını kim çizmişti? Amerikan Başkanı Wilson çizmemiş miydi? E tamam işte. 100. yılda. Ne muhteşem bir şey. Tüm sorunlara rağmen Türkiye Cumhuriyeti, laik, sosyal, hukuk devleti. Ne muhteşem aslında. Ama yok. Evden çıkıyoruz. Dün bana bir fotoğraf geldi. Konak Belediyesi ile Karabağlar Belediyesi bayrakları 3 yolda. Ortada Mustafa Kemal bir bayrak asmışlar. Hareket başladı. Ne hareketi ya? Ne hareketi? Ama Cumhuriyet Bayramı'nın 100. yılını bir konserler bombardımanı, hoplama zıplama bombardımanına çevirir de işin anlam ve önemini karşılığında para isteyen sözde aydın, sözde profesör, sözde doçentlerin eline bırakırsan karşı tarafta gelir gölgeler. Gelir gölgeler. Dili yaşasın Cumhuriyet deyip içinden kahrolsun Cumhuriyet diyen sadece bu ülkenin bir grubu değil, bir de oynaklar var. Aman bakın ki bu kulaklar duydu bunu. Bu kulaklar her sene her sene 9 Eylül olur mu diyenler de duydum ben. Her sene her sene 9 Eylül olur mu? Böyle bir gaflet, böyle bir delalet, al sana ihanet. Olur mu? Oluyor işte. Oluyor yahu. Ya bir tane bir şey olsun. Şimdi gelirken gördüm Bayraklı Belediyesi bizim şu meydana bir kazulet yapmış. Altı beton, üstünde direkler var. Ne çıkacak ortaya? 29 Ekim'le alakalı bir şey mi? Yani şu anda ne olduğu anlaşılmadığı için bilmiyoruz ama orada bir inşaat yapılıyor.
Bilmiyorum yani büyük şehirde ne gibi bir şeyler var bilmiyorum. Bir dün değil evvelsi gün mü? Dün evvelsi gün işte İzelman bünyesinde yayın koordinatörü Raşit Cavaş namzat 100. yıl anısına 17 kitap. Allah! Millet ya okuyun o kitapların isimleri bile. Yine işin içinde vazgeçilmez isim Erkan Serçe. 9 Eylül. Pardon, 9 Eylül Cumhuriyet'in 100. yılı. Cumhuriyet yani 1923 işgalden kurtuluşa. O geçen sene. Yani 1922, 2022. Şimdi 23. Daha önceden bilinen Tarık Dursun Kağan'ın kitabını yeniden basma. Halit Ziya Uşaklıgil'in kitabını yeniden basma. Bir garip şey. İyi de Raşit Cavaş İzmir'i nereden bilsin? Adam Yapı Kredi'nin yayın yönetmeni, yok Oğlak Yayınları. Adalet Ağaoğlu da kendisiyle ilgili neler yazmış geçmişte. Nereden bilsin? İzmir ruhu yok ki, adam Muğlalı. Ekonomi Üniversitesi'nde Kervan Köprüsü'nü çıkardı diye Erkan Serçe ile dostlukları. Ha bir de Melek Göregenli'miz var. Kadın yatıyor kalkıyor kimlik. Abi kimlik tamam güzel konu da. Güzel konu da. Hani 100. yıl işte ekonomi, işte laiklik, eğitim onlar yok. Ama böyle baktığınız zaman da dönüyoruz ondan sonra TRT işte bir şey gölgeliyor. Bir şey. Ya boş verin. Bu olayı yapan, yani Türkiye'de kusura bakmayın, iktidar çok kötü de muhalefet muhteşem değil. Benim gözümde al iktidarı vur muhalefete, al muhalefeti vur iktidara. Çünkü ikisinin de muhatabı halk değil. Bizler değiliz. Onun için 100. yılında Cumhuriyetimiz öksüz, bizler de yetimiz. Aha, bu siyasetçiler yüzünden. Bakın yakında size yine getireceğim o gencecik çocuğu. Muhteşem bir tarihçi geliyor Türkiye'nin geleceğine. Muhteşem bir çocuk. Daha doktorasını yaparken ikinci kitabı yayınlandı. Bütün Türkiye bu çocuğun farkında. Ama ne Buca Belediyesi, ne Büyükşehir Belediyesi, ne bir Konak Belediyesi, onlar Konak.